Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için İlhan Demirci'den yeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin babası İlhan Demirci evinin e, duvarında Özberk çiftinin en güzel bir resmini çerçeve yaptırmış ve bu özel görüntünü sizlerle bölüşmek istedik arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun babasının e, bu özel paylaşımını herkes çok beğendi. Özellikle izleyicilerimiz, hayranlarımız çok beğendi ve bu özel ve güzel kareleri sizler için güzel bir hale getirip yepyeni bir video haline getirip sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.